Bak bakalım ne buldularsa toparlasın getirsinler.
Tamam abi. Haydi.
Hadi. Biz tamamız çocuk.
Tamam abi geliyorum. Bedriye.
Hasan, Can'dan bir haber mi var yoksa?
Yok. Yok ama bulacağım, az kaldı. Bir anamı versene. Ulaşamadım ona.
Anam evde değil ki. Ben de aradım açmadı. Gidişini de görmedim. Nerede ki Hasan? Başına bir iş gelmiş olmasın?
Sen bir avukata sorsana. Belki o biliyordur.
Tamam. Hemen arıyorum.
Dağılıp arıyoruz. Her deliğe, her çukura bakın. Orman köylülerin tek tek kapısını çalın. Çocuktan iz bulmadan kimseyi görmek istemiyorum. Hadi. Sen. Diğer evdeki ekibe destek at. Çabuk.
Abi. Bu taraftan gidelim.
Gidelim evlat. Hadi. Koca orman. Hadi dağılalım burada biraz.
Tamam abi. Can neredesin abim? Can!
Can! Neredesin evlat?
Abim ben buradayım. Ben buradayım, korkma. Lan cücük! Can! Can neredesin oğlum? Bak ben buradayım. Bana bir ses ver, ben buradayım oğlum. Can!
Yalan!
Abi. Abi Cabbar'ın telefonu. Kilitli. Kilitli, açılmıyor.
Çabuk olalım. Buralarda bir yerdeler. Hadi.